Arkadaşlar merhabalar. iki bin yirmi dörde özel T Y T din kültürü kavramlarla son tekrar videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yine geçen yıl olduğu gibi bu senede T Y T din kültüründe en önemli kavramları birlikte tek video içerisinde göreceğiz. Gayet güzel bir şekilde bu kavramları öğreneceğiz. Yine geri kalan derslerin full özetlerinin tamamını kanalıma yüklüyorum arkadaşlar. Sınava kadar tamamı gelecek. Aynı zamanda tüm derslerden de Ö S Y M tipi soru tahminlerimizi de yapacağız. Yani hem full özetler hem soru tahminleriyle sınava en güzel şekilde sizleri hazırlamaya çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Yine şunu da belirtmek istiyorum. Bu full özet videolarına çok büyük bir emek veriyorum arkadaşlar. Tamamına teker teker her türlü şeyle kendim uğraşıyorum. Eğer ki yine sizler de videoyu beğenirseniz ve faydalı bulursanız bir beğeni bırakmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Dilerseniz zamanda kaybetmeden iki bin yirmi dörde özel T Y T din kültürü son tekrarımıza başlayalım arkadaşlar. Bu arada birazdan kullanacağım materyale de ücretsiz bir şekilde aktif zeka nokta com'daki ücretsiz ürünler kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videonun yayınlandığı tarihte buraya bu notumuza düşecek ücretsiz bir şekilde. Yine burada işleyeceğimiz notumuz da toplamda üç sayfadan oluşuyor. Ana notlarımız arkadaşlar din kültüründe otuz sayfa. Ben burada yalnızca en gerekli, en önemli kavramları özetleyerek aldım. Yine burada tüm ders içeriklerimize aktif zeka nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Yine din kültürü içeriğimiz de arkadaşlar burada bulunuyor. Yine şurada gördüğünüz sosyal on koduyla birlikte de tüm içeriklerimize yüzde on indirimli bir şekilde sahip olabilirsiniz diyelim arkadaşlar ve özetimize doğru artık geçelim. İlk olarak burada göreceğimiz kısım temel inanç esasları kısmı. Normalde burası çok soru gelmeye müsait bir kısım. Ö S Y M'de uzun bir zamandır buradan daha soru sormadı. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyin mutlaka. Başta buradaki sıfatlarımız zati ve subuti sıfatlar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Zati sıfatlar yalnızca Allah'a ait olan sıfatlardır arkadaşlar. Subuti sıfatlarsa hem Allah'ta hem de insanda bulunan sıfatlar olarak geçer. Zati sıfatlarımızın da ilki vücuttur arkadaşlar. Var olmak anlamına gelir. Subuti sıfatlarla çok karışır. Aman dikkat edin. Vücut yalnızca Allah'a ait olan bir sıfattır. Ardından kıdem vardır. Kıdem de arkadaşlar başlangıcı olmayan anlamına gelir. Yani Allah'ın bir başlangıcı yoktur. Her daim vardı arkadaşlar. Aynı zamanda bekada sonu yoktur anlamına gelir. Allah'ın bir sonu yoktur arkadaşlar. Sonsuza kadar var olacaktır. Bunu da bakiden aklınızda tutabilirsiniz. Vahdaniyet de yine bir olması anlamına gelir. Allah tektir ve birdir. Vahdaniyettir arkadaşlar bu da. Muhalefetün lil havadis de benzememek anlamına gelir. Allah yaratılmış, yaratılan veya yaratılacak hiçbir şeye benzemez. Kendine ait bir yapısı vardır. Bunu da arkadaşlar geri kalanlarının hiçbirine benzemeyen bir isim olduğundan tutabilirsiniz. Yani muhalefetün lil havadis hepsinden çok daha farklı ve uzun bir yapıya sahip. Onu da işte benzememek diye aklınıza tutabilirsiniz. Kıyam bir nefsi de arkadaşlar yine hiçbir şeye muhtaç olmaması anlamına gelir. Allah hiçbir şeye muhtaç olmadan varlığını sürdürebilir anlamına gelmektedir arkadaşlar. Zati sıfatlarımız bunlardır. Tekrardan hatırlatıyorum. Daha yeni gördüğümüz sıfatlar yalnızca Allah'a ait olan sıfatlardı. Subuti sıfatlar da arkadaşlar hem insana hem de Allah'a ait olan sıfatlardır. Bunların da ilki hayattır. Diri olmak anlamına gelir. Hem insan hem de Allah diridir. Fakat Allah'ın diriliği sonsuz, insanın diriliği ise sınırlıdır. İlim yine arkadaşlar bilmek anlamına gelir. İnsanın bilgisi yine sınırlıdır. Allah'ın bilgisi sonsuzdur. Semi yine işitmek anlamına gelir. Bunu da arkadaşlar sonundaki i'den aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü semi ile basar çok karışır. Bu semiyi sonundaki i'den işitmek olarak aklınızda tutabilirsiniz. Yine Allah'ın işitmesi arkadaşlar sınırsızdır. Dünya üzerindeki veya evren üzerindeki her şeyi duyabilir. Bizimse işitmemiz sınırlıdır arkadaşlar. Şu anda sizin beni duyduğunuz gibi biz duyabiliyoruz. Basarsa yine görmek anlamına gelir. İnsan arkadaşlar yine normal görür, yani Şu an benim ekranı görmem gibi normal bir görüşe sahibiz. Fakat Allah'ın görmesi sınırsızdır. Şu an seni, beni, yoldan geçen dayıyı, herkes arkadaşlar sonsuz defa, sonsuz yerde görebilir. İrade de arkadaşlar dilemek anlamına gelir. İnsanın iradesi arkadaşlar sınırlıdır ve kısıtlıdır. Kısıtlı bir dileme özelliğine sahiptir. Fakat Allah'ın iradesi yine sonsuzdur. Kudret de gücü yetmektir. Bizim belli başlı şeylere gücümüz yetebilir. Yani örneğin şunu kaldırmak, maksimum şu arabayı yoldan alıp itmek. Bunlar benim maksimum kudretimdir. Fakat arkadaşlar Allah'ın kudreti yine sınırsızdır. Kelam arkadaşlar ben şu anda konuştuğumuz gibi yaparım. Allah'ın ise kelamı arkadaşlar daha çok peygamberlere indirdiği vahiylerle gerçekleşir. Tekvin ise yaratmak anlamına gelir. Bizim yaratıcılığımız çok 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 sınırlıdır. Allah'ın yaratıcılığı ise arkadaşlar sonsuzdur. Temel inanç esaslarıyla alakalı soru gelebilecek bir kısımdı ve gelelim arkadaşlar şimdi peygamberin bazı özellikleri kısmına. Burada arkadaşlar peygamberlerin genel olarak sahip olduğu özellikleri göreceğiz. Bunların ilkine fetanet özelliği. Fetanet demek arkadaşlar akıllı ve zeki olması anlamına gelir. Her peygamber yine fetanet özelliğini yani akıllı ve zeki olma özelliğini taşır. İsmet de yine arkadaşlar günah işlemekten kaçınmak anlamına gelir. Peygamberlerin tamamı yine ismet sahibidir. Yani günah işlemekten kaçınan bir yapıya sahiptirler. Sıdk var arkadaşlar yine. Bu da doğru ve dürüst olmaları anlamına gelir. Yine bütün peygamberler doğru ve dürüsttür. Emanet de arkadaşlar güvenilir olmak anlamına gelir. Yine peygamberlerimiz güvenilirdir. Bu şekilde peygamberlerle alakalı sıfatlarımızı eşledik ve geliyoruz şimdi Kur'an-ı Kerim hakkında bazı kavramlar kısmına. Burada arkadaşlar ilk olarak meal var. Meali biliyorsunuz zaten. Mesela Kur'an'ın Türkçe meali diyoruz değil mi? Hani Kur'an normalde çünkü Arapça dilinde yazılmış. Türkçe'ye çevirirken sen bunun aslında mealini oluşturmuş oluyorsun. Tefsir de arkadaşlar yorumlamak anlamına geliyor. Biliyorsunuz tefsir ilmi var. Yani Kur'an'ın yorumlanması ilmi var. Tecvid arkadaşlar en güzel biçimde Kur'an-ı Kerim'i okumak, dil bilgisi kurallarına uygun bir şekilde okumak anlamına geliyor. Mukabele ise karşılıklı Kur'an okumak anlamına geliyor ve özellikle Ramazan aylarında arkadaşlar sıklıkla görüyoruz biz mukabeleyi. Tilavet ise yine usulüne uygun bir şekilde, doğru düzgün bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i okumak anlamına geliyor diyoruz ve geliyoruz arkadaşlar şimdi peygamberliğin görevleri. Tebliğ arkadaşlar ilk olarak insanlara dini emirleri ulaştırma ve onları uyarma görevidir. Yani bir peygamber Allah tarafından gönderilen vahiyleri, ayetleri insanlara ulaştırma görevine sahiptir. Bu da insanlara tebliğ etmesi anlamına gelir. Yani tebliğ görevidir arkadaşlar. Tebyin ise arkadaşlar tebliğ ettiği emirleri, yani ulaştırdığı, insanlara ulaştırdığı emirleri insanlara açıklaması anlamına gelir. Tebliğ de yani sen insanlara ulaştırdın, tebyin de açıkladın. Ondan sonra teşri kısmındaysa hüküm koydun. Yani bak ulaştırdın, açıkladın, sonrasında bak bu böyledir diye hüküm koydun. Sonrasında da arkadaşlar temsil basamağındaysa insanlara güzel bir şekilde örnek oldun ve İslam'ın ve İslam'a ait güzelliklerin en güzel örneğini temsil ettin. Yani peygamberliğin dört tane görevi var. Tekrar edelim. Tebliğde sen Allah'tan gelen ayetleri insanlara ulaştırdın. Tebyin kısmında insanlara bu ayetleri açıkladın. Teşri'de bu ayetlerle alakalı hükümler koydun. Temsil kısmındaysa güzelliklerini taşıdın ve insanlara güzel bir örnek olmuş oldun. Şimdi bir de Hazreti Muhammed ve önemli kavramlar kısmına bakalım. Burada arkadaşlar başta hadis kavramı var. Hadis Hazreti Muhammed'in söylediği sözlere verilen isimdir. Sünnet ise arkadaşlar Hazreti Muhammed'in söylediği söz ve eylemlerini içeren davranışlara denir. Mesela sünnet olarak da pazarlık yapmak var arkadaşlar. Alçak gönüllü olmak var. Latife yapmak, kahkaha atmamak var. Yani latife yapmak da böyle yani böyle ince ve kibar olmak. Hani kahkaha böyle ha ha diye <laughs> falan diye böyle gülmek e, bize arkadaşlar sünnet olmuyor. Latife böyle inceden bir şekilde gülmek veya inceden espri yapmak bizler için sünnete girmiş oluyor. Bu şekilde sünnette açıklayalım. Aynı zamanda Ehl-i Beyt var arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in birinci dereceden yakınları anlamına gelir. Yani eşi, dostu, kardeşi, işte karısı, babası gibi kişiler Ehli Beyt'e girer. Üsve-i Hasene de Hazreti Muhammed'in sıfatlarıdır. Müslümanların peygamberimizi örnek alması anlamına gelir. Mesela Hazreti Muhammed'in Elemin diye bir sıfatı var. Bu arkadaşlar Üsve-i Hasene olarak adlandırılıyor. Aynı zamanda Hatemetün Nebeyyin var arkadaşlar. Bu da gelmiş tüm peygamberlerin sonuncusu anlamına geliyor. Yani Hazreti Muhammed bizim gelen son peygamberimizdi ve ondan sonra bir daha peygamber gelmeyecek anlamına gelen kelimemiz oluyor diyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki kısmımıza, yani İslam'da ibadetin yükümlülüğüne geliyoruz. Burada daha çok İslam'da ibadetten kimler yükümlü bunu öğreneceğiz. Farz, vacip, mekruh, mübah gibi kavramları öğreneceğiz. Bunlara direkt hatta başlayalım. Allah arkadaşlar akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış her mümini farz ibadetleri yapmakla sorumlu tutmuştur. Yani senin bir farz ibadeti yerine getirmek için başlangıçta akıl sağlığının yerinde olması lazım. Kafayı tırlatmamış olman lazım. Bir de ergenlik çağına erişmiş olman lazım. Aynı zamanda dinin emirlerini yerine getirmek ve yasaklarından kaçınmaktan sorumlu olan kişilere de arkadaşlar biz mükellef deriz. Mükellefin de zaten günlük kullanımdaki arkadaşlar karşılığı ne? Sorumlu olmak değil mi? Hani derler seni ben bu işten mükellef tutuyorum mesela. Bu ne? Seni ben bu işten sorumlu tutuyorum anlamına gelir. Bu şekilde adlandırılır. Aynı zamanda İslam'a göre akıl ve irade de ibadetleri yapma zorunluluğunun şartlarıdır. Yani sen eğer ki akıl sahibiysen ve iraden elindeyse senin, yani esir tutsak veya baskı altında değilsen ibadetleri yapma zorunluluklarını karşılamış oluyorsun diyelim. Ve şimdi arkadaşlar farzdan direkt görmeye başlayalım. Farz demektir arkadaşlar Allah'ın bize kesin olarak yapmamızı istediği iş ve davranışlardır. Farz da arkadaşlar ikiye ayrılır. Farz-ı ayn ve farz-ı kifaye olmak üzere. Farz-ı ayn nedir arkadaşlar? Her Müslümanın yapması gereken davranışlardır. Örneğin mesela beş vakit namaz. Tüm Müslümanlar beş vakit namaz kılmalıdır değil mi arkadaşlar? Yine farz-ı kifaye de bazı Müslümanların yapması durumunda diğer Müslümanların üzerinden yükünün kalktığı, farz olmaktan çıktığı ibadettir. Örneğin arkadaşlar bu da nedir? Cenaze namazıdır. Cenaze namazını yani belli bir Müslüman grup yerine getirirse tüm Müslümanların üzerinden yük kalkmış olur. Yine bakın buna da çok dikkat edin. Kimsesiz birisinin cenaze namazını kılmak da farzdır arkadaşlar. Yani sen gördün yolun kenarından geçerken bir tane adam vefat etmiş. Hoca da başında selasını okuyor arkadaşlar. Sen eğer ki o adamı gördüysen gideceksin kardeşim, paşa paşa cenaze namazını kılacaksın. Çünkü sen artık ondan farzla sorumlusun. Bu şekilde belirtelim. Ve şimdi bir de vacibe bakalım. Farz kadar kesin olmasa da Allah'ın bizden yapmamızı istediği iş ve davranışlardır. Bayram namazı kılmak, kurban kesmek, bu tarz davranışlar arkadaşlar vacibe girer. Müstahapsa yine İslam'da yapılınca sevap sayılan, yapılmayınca da günah olmayan eylemlere verdiğimiz isimdir. Mesela arkadaşlar nafile sadaka vermek, kuşluk namazı kılmak, bu tarz durumlar müstehaba giriyor. Mübahsa arkadaşlar yapılmasında veya terkinde dini yönden hiçbir sakıncası bulunmayan işlerdir. Oturmak, yemek, içmek, uyumak gibi davranışların tamamı mübaha girer. Haram yine arkadaşlar yapmayınız denilen durumlardır. Dinen açıkça arkadaşlar yasak ilan edilen şeylerdir. Mesela alkol içmek nedir? Domuz eti yemek, bu tarz şeyler harama girer. Mekruh da İslam fıkhında haram gibi kesin ve bağlayıcı olmamakla birlikte yapılmaması istenen şeylerdir. Mesela bu ne? Sigara içmek, tavla gibi böyle eğlence oyunları oynamak. Bu tarz şeyler arkadaşlar mekruha girer. Diyelim ve son olarak arkadaşlar kavram sözlüğü kısmımıza gelelim. Ben burada sizlere bir sayfa özelinde en çok çıkan kavramları listeledim. Normalde bizim ana notlarımızda iki sayfalık bir kavram sözlüğü kısmımız var. Ben burada bire düşürdüm arkadaşlar. En gerekli olanları aldım. Birlikte bakalım şimdi. İlk olarak akika var. Akika demek çocuk nimetine karşılık Allah'a şükretmek için kesilen kurbana verilen isimdir. Yani senin bir çocuğun oldu, Allah'a şükretmek istiyorsun, kurban kesiyorsun. Bu da akika kurbanı olarak geçer. Bas arkadaşlar öldükten sonra tekrar dirilmek anlamına gelir ve ahiret hayatının evrelerinden bir tanesidir. Erdemse insanın ruhsal olgunluğu anlamına gelir. Yani mesela erdemli insanlar dediğimiz zaman ne anlama geliyor? Ruhsal olgunluğa erişmiş, çocukça hareketlerde bulunmayan insan anlamına geliyor. Fasıksa Allah'a itaat etmekten büyük ölçüde çıkıp dinin sınırlarını aşan kimse. Yani artık böyle dinin sınırlarını zorlamış, Allah'a ibadet etmekten çıkmak üzere olan kişilere biz ne diyoruz? Fasık diyoruz. Faziletse olgunluk, erdemlilik, üstünlük, değer ve kıymet gibi anlamlara geliyor. Fıkıh da yine dinde yapılması ve yapılmaması gereken işleri bildiren ilimdir. Hatta fıkıh alimleri falan vardır. Bu tarz dini meselelere karar verirler. Fıtır arkadaşlar gücü yeten Müslümanların sağlıklı olmalarının bir şükrü olarak Ramazan ayında yaptıkları sadakadır aslında. Bu da yani Ramazan ayında yapılan sadaka gibi düşünebilirsiniz. Fıtrat da ilk yaratılış anlamına gelmektedir. Hatta şey dersiniz yani ben çok sinirliyim biliyorum ama bu benim fıtratımda var. Yani doğuşumdan gelmiş dediğiniz zaman fıtrat yani doğuştan gelme anlamına geliyor. Fitne de bölücülük yapmak, insanları sıkıntıya, belaya düşürmek anlamına geliyor. Gıybet yine bir insanın arkasından hoşlanmadığı şekilde konuşmak, bunu başkalarına aktarmak anlamına geliyor. Gıybeti birçoğumuz biliyoruz zaten. Hasenat da güzel işler, iyilikler anlamına geliyor. Seyyihat ise arkadaşlar bunun tam tersi, yani kötü işler, biraz daha günahlar anlamına geliyor. Haşir yine Allah'ın insanları diriltip dünyada iken yaptıkları işlerden hesaba çekmek üzere toplaması anlamına geliyor. Yine ahiret aşamalarından bir tanesi. Hidayet arkadaşlar güzel ve yumuşak bir şekilde yol göstermek anlamına geliyor. Yani böyle çocuğuna sen hayt huyt böyle yapacaksın şöyle yapacaksın falan diye yol gösterdiğin zaman hidayetin zıttı bir iş yapıyorsun. Ama böyle düzgünce kibar bir şekilde anlattığın zaman hidayetli bir şekilde yol göstermiş oluyorsun. Hüsnü zansa arkadaşlar iyi düşünce anlamına geliyor. Zıttı da arkadaşlar nedir? Suizandır. Bu da kötü düşünce anlamına gelir. İcma yine İslam alimlerinin dini bir meselenin hükmü üzerine fikir birliği etmeleridir. İçtihat da alimlerin Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerden çıkardıkları hükümlerdir. İçtihat yine özellikle mezheplerde çok önemli bir rol oynar. Bunu da söylemiş olalım. İhlasa geldik şimdi. Çok önemli bir kavramdır arkadaşlar. Karıştırılır ve Ö S Y M'de sorabilir. Dikkat edelim buna. Bütün iş ve ibadetlerini yalnız Allah için yapmak anlamına gelir. Allah görüyormuşçasına yaşamak anlamına gelir. Yine ihlasla çok karıştırılan bir kavramımız ihsan var. İhsan da arkadaşlar iyilik etmek, iyi ve güzel davranmak, bağışlamak, ikram etmek gibi anlamlara geliyor. Yani yaptığınız davranışları Allah rızasını kazanmak için yapmak anlamına geliyor. Bakın ihsan Allah rızasını kazanmak için davranışlarda bulunmak, ihlassa Allah görüyormuşçasına yaşamak. Bu iki tane kavramı sakın unutmayın. Ö S Y M bu ikisi arasındaki farkı sorabilir. Dikkat edin. İkrar yine saklamayıp doğruca söylemek, açıkça söylemek, bildirmek gibi anlamlara geliyor. İnayet arkadaşlar Allah'a sığınmak, ona güvenmek anlamına geliyor. İnfaksa Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan harcama anlamına geliyor. Yani ben gittim bir garibanı sevindirdim. Ayağı üşüyen bir adama gittim bir ayakkabı aldım. Bu ne oldu? İnfak olmuş oldu. İtidal ise orta yol, aşırılıktan uzak olmak anlamına geliyor. Yani hayatı biraz daha uçlarda yaşamamak, doğru düzgün dürüst bir şekilde hayatınızı devam ettirmek, itidalli bir yol sergilemek anlamlarına geliyor. İtikat ise inanmak, din adına tebliğ ettiği konularda peygamberi doğrulamak anlamına geliyor. Daha yeni de öğrenmiştik arkadaşlar. Tebliğ neydi? Peygamberlerin Allah tarafından gönderilen ayetleri ve hadisleri insanlara ulaştırmasıydı. Bu ulaştırılan hadislerde de peygamberi doğrulamak yine itikada giriyor. Mahremse arkadaşlar birbiriyle evlenmesi dinen yasaklanmış akraba anlamına gelen fıkıh terimidir. Münafık yine inanmadığı halde Müslümanları aldatmak için Müslüman gibi görünen kimseler anlamına gelir.
Yani sen gidersen sırf bir yerdeki çıkarın için veya bir yerdeki rantın için Müslüman gibi görünürsen münafık olmuş olursun. Olay bu. Rivayetse arkadaşlar bir şeyi haber vermek veya haber verilen şey anlamına geliyor. Nakletmek anlamına geliyor. Riya da arkadaşlar yine iki yüzlük anlamına geliyor. Allah'tan başkası için ibadet etmek riyakarlığa giriyor. Sadaka-i cariye de öldükten sonra da amel defterimizde sevapları yazdıran sadakalardır. Cami, çeşme, yol yapmak, ağaç dikmek gibi yaptığımız faaliyetler arkadaşlar sadaka-i cariyedir. O yüzden hepinize tavsiyem mutlaka ölmeden önce bir sadaka-i cariye yapın da sizin arkadaşlar amel defteriniz kapanmasın, sürekli sevap yazılmaya devam etsin. Şimdi takva var bir de. Takva da bilinçli davranmak, uyanık ve dikkatli olmak, sakınma gibi anlamlara gelir ve Ö S Y M çok sorar arkadaşlar, bu kavramı dikkat edelim. Tevekkül de kulun her türlü önlemi aldıktan sonra gücünü aşan kısımlarda Allah'a bırakmasıdır. Mesela biz de şu anda tevekkül yapıyoruz değil mi? Biz şu anda elimizden geldiğince ders çalışıyoruz. Bu full özeti dinleyerek yine ders çalışmış oluyoruz. Elimizden geleni, üstümüze düşeni yapıyoruz. Sonrasında da sınav anını artık Allah'a bırakıyoruz. Yani tevekkül yapmış oluyoruz. Ardından yine tevhid kavramımız da var. Bu kavramda arkadaşlar Allah'ın bir olduğuna inanmaktır ve çok önemli bir kavramdır. Dikkat edelim. Allah'ın tek ve bir olduğuna inanmak tevhid inanışıdır. Ubudiyet de arkadaşlar yine kulluk, itaat etme, boyun eğme ve ibadet etme anlamlarına gelir. Yine önemli bir kavramdır. Yani bir tane anlamını söyleyecek olursak da boyun eğmek, yani Allah'a itaat etmek anlamına gelir arkadaşlar diyoruz ve bu şekilde iki bin yirmi dörde özel din kültürü özetimizi tamamlıyoruz. Umarım sizler için de faydalı ve güzel bir özet olmuştur. Toplamda üç sayfada en çok çıkan kavramları birlikte işledik arkadaşlar. Bence bayağı da faydalı oldu. Bayağı bir kavram birlikte öğrendik. Aynı zamanda geri kalan özetleri de iki bin yirmi dörde özel olacak şekilde kanalımda bulabileceksiniz arkadaşlar. Sınava kadar tamamını yükleyeceğim. Tüm derslerden yine soru tahmin serilerimizi yapacağız. En güzel şekilde birlikte sınava hazırlanacağız diyelim. Ve yine son olarak da videomuzu eğer ki beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve bizi gelecek videolarımız için ve beni desteklemek için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.